Çürük olanları geri çeviriyordu. Sağlam olanlarını kabul ederdi. Hariçten de gelirdi Almanya'dan filan. Onları da hep muayene ederdik. Efendim İngiltere'den halk maskesi geldi. Gelmiş halkla. Efendim numune aldık. Muayene ettim. Bozuk çıktı efendim. Halk maskesi bozuk. Bozuk diye rapor verdim. Bir hafta sonra Milli Müdafaa Vekili istiyor seni dediler. Paşa filan kovdu. Paşa filan götürdüler bakana. Ali Rıza Altunsoy isimli birisiydi. Ya İnönü zamanı. Ali Rıza Altunsoy. Onu gittim. Sen dedi, ne halt etmişsin öyle dedi bana bir bağırdı. Hayrola, bakalım dedim, ne olmuş? İngiltere'den gelen maskeyi dedi, sen dedi, reddetmişsin dedi. Sen kim oluyorsun dedi. İngiltere'nin gönderdiği maske reddolur mu dedi. Onlar çürük mal gönderir mi dedi. Efendim dedim, ben çürük mü onları? Sen İngiltere, İngilizler gibi muayene edebilirsin sen dedi. Efendim dedim, ben de Alman usulünden muayene ediyorum dedi. Alman usulü. Almanlar Polonya'ya hücum edince bu maskeleri kaç bin tane, on bin, yirmi bin kaç tane maske efendim İngilizler Polonya'ya satıyorlar bu maskeleri, satıyorlar. Maskeler de gemiyle geliyor. Boğaz içinden geçerken buradan buradan nereye gidecek? Polonya'ya gidecek. Odessa iskelesinden Polonya'ya gidecek. Boğaz'a gelince maskeler gemiyle Polonya teslim oluyor Almanya'ya. Hitler işgal ediyor Polonya'yı. Maske nereye gidecek? İşte İngilizler bu sefer diyorlar ki bu maskeler sizin ayağınıza gelmişken size satalım bunu diyorlar. Bize satıyorlar efendim. Ya. Ama parasını almak için işte demin dedim ya, divan-ı muhasebat var. Mali işlerin kontrolü. Divan-ı muhasebat kanununda O muhakkak muayene raporu lazımmış. Aksi takdirde para verilmezmiş. Gidiyor evrak, bakıyorlar ki muayene raporu bozuk yazıyor. Tabii parayı vermiyor divan muhasebe. Parayı vermeyince Milli Müdafaa Vekili köpürüyor. Vay biz satın alıyoruz bunu, anlaşma yaptık diyor İngilizlerle. Hanga anlaşma yapılmış ama para alınamıyor. Kanun, rapor lazım. Bunu dedi, muhakkak almamız lazım dedi. Biz dedi İngiliz hükümetiyle anlaştık dedi. Rapor versen de vermesen de bunu biz alacağız dedi. İngiliz, İngiliz sefiri buraya geliyormuş. Milli Müdafaa Vekiline ne oldu vereceğim para bozulduğu zaman vereceğim paramı. Öyle çingene bu İngilizler ya. Ben, ben dedim ki alırsanız alın, bozuk raporlar verir. Ama işte diyor bozuk raporlar verilmez diyor. İyi rapor vermen lazım. Vay. Ben dedim ki efendim dedim, bunun çaresi dedim. Ben bu maskeler bozuktur. Fakat parçalarından istifade edilir, tamir. Yeni yapılan maskelere tamirde kullanılır bunlar. Camı, gözlük camı var. O camlar işe yarar dedim. Asıl dedim süzgeç gaz kaçırıyor. Kaçırıyor. Sonra dedi böyle ver rapor dedi. Ben de maskeler bozuk ise dedim parçalarından istifade edilir, işe yarar dedim. İşte o raporla kurtulduk. Aldılar. Yani İngiliz melunları bakın bozuk maskeleri gönderiyorlar dostlarına. Bütün onu kullanan millet boğulacak. Yüzüne takınca zehirli gazı geçmeyecek, boğulacak. Biliyor mu İngiliz? Bile bile boğmak için gönderiyor. Elhamdülillah.